Teknokulis'ten herkese merhabalar. Ben Hasan Uğur Nayır. Yanımda editör arkadaşım Mahmut Saral var. Hoş geldin Mahmut.
Merhaba, hoş bulduk.
Bildiğiniz gibi akıllı saatler artık kullanıcıların hayatına yavaş yavaş girmeye başladı ve bazı saatler de piyasaya çıktı. Biliyorsunuz sitemizde de Sony'nin Smartwatch ikisi ile Samsung'un da Galaxy Gear'ını incelemiştik. Zaten her ikimizin de kolunda da takılı.
Hı hı. Aynen öyle.
İstedik ki her iki saat hakkında da birlikte bir konuşma gerçekleştirelim.
Nesi var nesi yok şöyle bir bakalım.
Nesi var, nesi yok, neler olduğuna dair bir size program sunalım istedik.
Hı hı.
Evet Mahmut, Samsung Galaxy Gear hakkında bize neler söyleyebilirsin?
E, şöyle e, şimdi akıllı saat mevzusu bir iki senedir var biliyorsun. Özellikle Apple iWatch ile bu olay yaygınlaştı ama ortada iWatch diye bir şey yok hala. E, bu durum böyleyken tabii birçok firma bu fırsattan istifade, L G olsun, Nokia olsun, herkesin birçok e, çalışması var. İlk işte somut örneklerini de yavaş yavaş görüyoruz. Samsung Galaxy Gear'ı çıkardı. Sony'nin Smartwatch'ları vardı. İşte Watch ikide yeni gelen bir model.
Evet.
İşte ben de yaklaşık bir haftadır e, Gear'la geziniyorum. Yanımda bir de Galaxy Note üç e, telefonla. Ve e, cihaz e, açıkçası hem ilgi çekici ancak e, birçok kullanıcı için şu an e, daha doğrusu teknoloji yaygınlaşması açısından şu an akıllı saatler için çok erken görünüyor ama mutlaka tabii ki ilgi duyanlar var ki e, on binlerce satıldı şimdiden. Bu bir haftalık kullanım süresinde benim en çok dikkatimi çeken Galaxy Gear'da, Gear'da e, telefon edebilme özelliği oldu.
Evet.
Telefon e, Galaxy Note'la, Bluetooth'la bağlantılı olduğu sürece bunun üzerindeki mikrofon ve ahizelerden de e, konuşma gerçekleştirebiliyoruz. on on beş metrelik bir mesafe olmasına rağmen çekiyor güzel bir şekilde. Bir de kamerasını çok beğendim. bir nokta dokuz megapiksel kamerası var. yedi yüz yirmi p.
Kayışın üstüne sabit yerleştirmişler.
Evet, hemen, e, bu şu şekilde bakınca üst tarafta görünüyor. Güzel de bir çekim kalitesi var dediğim gibi ve, e, memnun kaldım. Kısa yol, e, aracı olarak da güzel aslında. Şu açıdan, e,
Aslında e, Galaxy Note üçü uzaktan kontrol etmeni sağladı. Yani kumanda gibi.
evet, kumanda, yani şöyle düşün. E, sabah da konuştuk hatta sen de, diyelim metrobüstesin. E, telefon sıkışık bir yer. Telefonu çıkarmakta zorlanıyorsun. Telefon çalarsa, bunu da düşünmeyeyim şöyle o. E, telefon çalarsa buradan hani cevaplayabiliyorsun ya da kapatabiliyorsun. Mesajları görebiliyorsun. E, onun yanında işte müzik medya kontrolör özelliği sayesinde işte şarkılar arasında geçişler yapıyorsun. Ya da ses açma kapama, bu tip şeyler güzel olmuş. Adım sayarını bir de ben çok beğendim. Adını hep karıştırıyorum. Adım sayar, evet. Ne kadar kalori yaktın, kaç adım attın falan. Onları gösteriyor. Güzel, e, özellikleri var. Ancak tabii ki şu an çok daha sınırlı, e, yolun başında kısıtlı bir sistem.
Batarya konusunda, e, ve tasarımını ben pek beğenmedim açıkçası. Çok düz geldi ve bataryası da hani yoğun kullanım demeyelim de normal kullanımda dört beş saatte bitiyor. Yoğuna getirdiğimizde de muhtemelen üç dört saatte bitecektir diye düşünüyorum. Zaten bitti de yani bir haftadır kullanıyorum. E, bunun dışında hani, e, başlangıç olarak böyle başlamış Samsung. Zaten önümüzdeki günlerde Gear ikinin söylentileri çıktı bile şimdiden. Birçok firma yine iWatch söylentileri de var. Benim deneyimlerim kısaca böyleydi. Bu arada Galaxy Note üçe, e, tamamlayıcı bir ürün olarak duyuruldu ilk başta ama şu an güncellemeyle beraber S dört, Zoom, e, onun yanında işte Mega gibi, Note iki gibi cihazlarda da uyumlu bir şekilde yeni Galaxy'lerde <laughs> uyumlu olarak çalışıyor.
Evet. S dörtte de çalışıyor. Evet. Gene Galaxy, Samsung'un Galaxy ailesiyle uyumlu olarak çalışabiliyor.
E, tavsiye edilen fiyatı da yedi yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Daha ucuza da bulunabiliyor. Artık arayıp bulmak gerekiyor. Benim diyeceklerim böyle. E, Galaxy Note, pardon Galaxy Gear tarafından. Sen ne dersin Sony Smartwatch için?
Sony SmartWatch iki senin de belirttiğin gibi aslında telefonu, yani akıllı telefonu uzaktan kumanda etmeye yarayan, yani kısa yoldan aslında kumanda eden bir cihaz olmuş.
Kısa yol aracı.
Biraz daha uygun bir fiyatı var ve bu açılardan baktığımızda da özellikleri de buna göre yapılmış.
Hı hı.
Mesela Smartwatch ikide benim en sevdiğim özelliklerden biri, biliyorsun, e, Xperia Z serisinde suya ve toza karşı bir dayanıklılık sertifikası vardı.
Evet, evet.
Gene aynı özellik Smartwatch ikide de var. Ben mesela bunu zaten kullanırken hatta incelemede de belirtmiştim.
Yağmura maruz kal.
Yağmurun altında kaldım. Yani bayağı bir ıslandım artık. Saat de bayağı bir ıslandı. Hiç sorun olmadı.
Hı hı.
Bunun dışında işte elimi yüzümü yıkarken sabah kalktığımda mesela, evet.
Devamlı suya bulanıyor.
Mesela sabah kalkıyorum işte bir kendime geliyorum. O sırada hani saat falan böyle takarım koluma işte hani şey unutmayayım diye hani evden çıkarken falan.
Hı hı.
Gene ne bileyim böyle arada elim yüzüm yıkadığımda falan bayağı bir ıslanmıştı. Bir sorun olmadı.
Su geçirmiyor zaten.
Su geçirmiyor yani. Ayrıca çizilmelere ve darbelere karşı da dayanıklı. Yani çünkü dar bir yer vardı aslında. Bir kapı vardı. Oradan geçmem lazımdı. Kolum bayağı bir saatin o taraftan böyle kapının eşiğine doğru bayağı bir sürttü.
Hı hı.
Fakat buna rağmen Smartwatch ikide herhangi bir sorun olmadı. Yani ekranına baktım, bir çizik yoktu.
Sağlam.
Sağlamdı gayet. Genel kullanıma baktığımızda en başta da söylediğim gibi kumanda etmek için gayet başarılı bir cihaz. Smartwatch ikiyi aktif olarak kullanmak için bir tane mikrofonlu kulaklık seti lazım.
Aramalar için.
Evet, aramalar için, gelen aramaları da gene cevaplamak için. Direkt olarak hemen saatten zaten çağrıları yönelt uygulamasını açtığında menüsüne girdiğin zaman hem rehberine ulaşabiliyorsun, hem telefon tuşları var, numaratik tuşlar, hem bunlara ulaşabiliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Gene cevapsız çağrıları falan da bakabiliyorsun. Direkt olarak hemen saat üstünden arayarak, ara, gör, evet, mesaj bildirimleri de öyle.
Yine mesaj bildirimleri ve benzeri şeyler.
Hemen arayarak yine görüşmeni yapabilirsin. Demin hatta şöyle güzel bir örnek verdin hani metrobüste giderken filan.
Hı hı.
Ee, gerçekten bu konuda çok başarılı oluyor. Mesela metrobüste gidiyordum ben de. Bayağı sıkışık bir ortamda. O sırada telefon geldi ama pek görüşmek <laughs> istemediğim biriydi. Yani pek bakamayacaktım da o sırada.
Hı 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 hı.
Hani reddet tuşuna basmak zorunda kaldım.
Aslında telefonu çıkarmaya da gerek yok.
Evet, telefonu da çıkartmaya gerek yok. Zaten hani o sıkışıklıkta hani elini cebine atmaya çalış falan çok zor oluyor.
Zor oluyor.
Bu açılardan işte dediğim gibi en başta da bir mikrofonlu kulaklık seti lazım oluyor.
Aramalar için.
Evet, aramalar için.
Peki e, iki şey daha soracağım. E, birincisi uygulama desteği nasıl? Mesela Samsung Galaxy Gear'ın uygulama mağazası var ama şu an
Uygulama desteğine gelirsek, bak şöyle uygulama mağazası yani desteğine gelirsek. Zaten Sony en başta Smartwatch iki için zaten temel olan uygulamaları sunuyor. Bunlar nedir? İşte e-mail, işte takvim uygulaması. Bunun dışında Facebook var, Twitter var, rehber var.
rehber.
Bunlar zaten telefonu hatta direkt bağladığın gibi bildirim çubuğunu aşağı indirdiğinde işte Smartwatch iki Connected diye bir uyarı gelir.
Hı hı.
Aslında bu bir çeşit aslında menü.
Hı hı.
Çünkü buraya bastığın zaman direkt uygulamaların yönetilmesini buradan görebiliyorsun. Burada tüm temel olan uygulamaları yükleyebilirsin. Bunun dışında bir de kategori kısımları var. Yani bu menünün en üstünde mesela böyle arama fonksiyonu bulunuyordu. Bu aramaya geldiğiniz zaman mesela direkt olarak kategorilerden farklı farklı uygulamalara ulaşabiliyorsun. Google Play'de zaten bunlar hemen listeleniyor ve karşına çıkıyor.
Hı hı.
Şöyle bir durum var. Google Play'de gerçekten işe yarar uygulamalar var. Mesela Commander diye bir uygulama vardı. İşte bu uygulama akıllı telefondaki işte mobil bağlantıyı açıp kapama, işte wireless'ı açıp kapama, işte titreşimi alma, sesi açma gibi mesela evet, e, seçenekleri bu saat üstünden ayarlamanı sağlıyordu.
Profilleri değiştirme.
Fakat bazı uygulamalar var. Hem gerçekten yani Smartwatch ikide pek o kadar işe yaramıyor hem de gereksiz pahalı olabiliyor bunların fiyatları. Tabi bunlar sonuçta farklı kişilerin geliştirdiği uygulamalar olduğunu da belirteyim.
Hı hı. Şu an e, genel olarak yine de uygulama konusunda bir kısıtlılık, bir yelpaze darlığı var. Hem firmaların ürettiği hem de üçüncü parti üreticiler olarak geliştirilmesi gerekiyor.
Tabii genel olarak da evet, evet.
Sonuçta bir zaman var önümüzde. Akıllı saatler daha yolun başında sayılır dediğimiz gibi. İkinci olarak da nasıl şarj ediyorsun sen onu? Ben onu bir kere daha söyleyelim.
Direkt, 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 e, micro U S B üstünden zaten burada hemen sol tarafında da bağlantı noktası var.
Bağlantı noktası var.
Bunu hemen bilgisayara bağlıyorsunuz kablosunu ve şarj oluyor. Bu arada şarj demişken aslında batarya süresinden de ben biraz bahsetmek istiyorum.
Tamam. Hı hı.
Yani normal saat olarak kullandığında hep açık olsa bile yani telefona böyle bağlı kalmadan gerçekten uzunca bir süre kullanabilirsin. Telefona bağlı olarak kullandığında ise gerçekten yoğun bir şekilde de kullanırsan, çünkü hep sürekli gelen bildirimler şunlar bunlar derken bunlar bir gün daha yetmiyor sana.
Tabii tabii doğru.
Yani ben açıkçası Hep aldığım elektronik ürünleri özellikle ilk günlerde çok anormal bir şekilde karıştırırım. Yani sonuçta merak eder insan, bakar yani hani nedir ne değildir özelliği.
Yeni alıyoruz, bakıyoruz. Hı hı.
Bu yüzden Smartwatch iki bana bir gün dahi dayanmadı yani ilk kullandığım zaman da, daha sonrasında ama bu kullanım süresi daha uzadı.
Ama şarj konusunda yine de biraz pratik o, çünkü Samsung Galaxy Gear'ı, e, şarj etmek için bir şarj yatağı var ve o yatağı U S B ile, micro U S B ile bağlayıp fişe bağlamamız gerekiyor.
Evet. Evet.
Ona rağmen, e, yani onun karşılığında, e, Smartwatch ikininki biraz daha pratik görünüyor.
Biraz daha pratik yapmış bunu Sony. Yani dediğim gibi hemen kabloyu bağlıyorsun, bilgisayara bağlıyorsun ve şarj oluyor.
Peki, e, bitirmeden evvel son bir şey daha sorayım. Şimdi iki bin on dört yılı birçok firma için hep büyük planlarımız olacak diyorlar. Tabii daha ortada bir şey yok. iPhone altı gelir, Galaxy S beş gelir, L G G üç gelir. Bunlar hani bilindik dedikodular. Bunların yanında Nokia'nın bir, e, Morpheus'tu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam Mor-, Morphe de olabilir. Bir, e, giyilebilir teknoloji prototip, e, çalışması vardı. L G'nin de öyle bir şeyleri söyleniyor. Bir de tabii ki yine başta dediğimiz gibi iWatch. Belki iki bin on dörtte görünür artık.
Sadece bunlar da değil, Samsung'un da e, bir dönem e, yani bundan birkaç ay önce aslında işte Galaxy gözlük yaptığına dair bazı dedikodular çıkmıştı.
Mutlaka yapacaklardır.
Aynen. E, bunun dışında iWatch dediğin gibi olacak. Bir de e, ekstra olarak hem Uzak Doğu'da Çinli bazı firmalar tarafından e, hem de ayrıyetten mesela Amerika'da bir iki tane de böyle firmanın işte böyle gözlük, akıllı saat, işte akıllı ayakkabı gibi böyle giyilebilir teknolojiler geliştirildiği hep söylenmişti.
Hı hı hı.
Hep bu, bu tür böyle dedikodular çıkmıştı.
Peki beklentin ne? iki bin, iki bin on dörtte akıllı saat tarafına bakalım sadece. Gözlükleri bir kenara bırakalım. Başka zaman onu da konuşuruz. Nedir iki bin on dörtte akıllı saatten beklentilerin senin?
Valla açıkçası iki bin on dörtte akıllı saatten beklentim hani sonuç olarak şimdiki bu akıllı yani şimdiki modellerin sadece biraz daha gelişmiş bir hali olacak. Bana göre akıllı saatlerin daha tam oturması için bir iki senelik bir zaman dilimi daha lazım diyorum.
Değil mi? Bir zaman ben, e, açıkçası iWatch'u bekliyorum. Ya çünkü ilk söylenen firma olup da, e, hani bu kadar geride kalması Apple'ın hani kendine güvenir bir şey yaptığı için, e, beklediğini düşünüyorum ben. Hani onlar önden gitsin, bizim acelemiz yok. Kendimize güveniyoruz biz. E, tavrını takındığını düşünüyorum. Bu bağlamda da Apple'ın özellikle şu an iOS'u, daha doğrusu iOS yediyi iWatch'a nasıl entegre edebilir?
iOS sekizde olacak yüksek ihtimal.
sekizde ya da neyse artık öyle bir sistemi nasıl entegre edebilir ve şarj konusunda ne yapabilir? Bu konuda çok beklentilerim var iki bin on dörtte özellikle.
Ya açıkçası iWatch'la ilgili söylemek gerekirse Tim Cook'un bir konuşması vardı. Daha önce bir konferansta söylemişti. İşte insanların teknoloji, e, giyilebilir teknolojiye ne kadar ihtiyacı olduğu önemli. Asıl bunun tartışılması gerekli demişti ve işte Apple'ın genel olarak işte böyle iWatch'ta hani kullanıcıların neler sunabileceğinden veya neler yapabileceğinin böyle planlandığı sinyallerini hep böyle bir yorumlara sebep olmuştu.
Hı hı.
Yani bunlar göz önüne alınırsa işte bataryası uzun süre giden, işte biyometrik gene özelliği olan, yani sağlık fonksiyonlarını, evet, onları falan kontrol eden, hani daha çok böyle farklı bir şeyler sunmaya çalışan bir akıllı saat yaptıklarını düşünüyorum ben.
Kalp ritmini alacak benzeri şeyler.
Sonuç olarak hani Apple sürekli olarak hep böyle ayrıntılara falan çok bakan bir firma. Tabii diğer firmalar da öyle. Teknoloji firmaları açısından bakarsak ama sonuçta Apple'ın ne yapacağını bilemiyoruz. Aslında hiçbir firmanın ne yapacağını bilemiyoruz.
Tabii.
Çünkü Samsung da sürpriz yapabiliyor.
Yani.
Sony de sürpriz yapabiliyor. Yani sağ gösterip sol vurabiliyorlar.
Muhtemelen yeni Sony ve yeni Samsung saatler de iki bin on dörtte gelecektir. Daha gelişmiş olacaklardır. Bunlardan, e, ders çıkarıp kullanıcı feedbacklerini de kullanarak daha, e, gelişmiş, belki de daha, e, farklı fiyat aralıklarında ürünler de gelecektir diye düşünüyorum ben. Diyelim ve, e, istersen sen kapat.
Verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederim Mahmut.
Ben teşekkür ederim.
Programda hem Sony'nin hem de Samsung'un akıllı saatiyle ilgili aslında bir bilgilendirme yaptık. Yani üstüne konuştuk. Bunun dışında genel olarak akıllı saatlerle ilgili zaten Mahmut da evet beklentiler, tahminler, işte dedikodular, bunlar hakkında biraz konuştuk.
Beklentilerimiz falan.
Yeni bir programda yine farklı bir konuyla tekrardan karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın diyorum.
Hoşça kal.